Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde yine çok güzel bir yazma var. Bu yazmayla sizler için güzel bir örnek göstereceğim. Bir örnek hazırladım. Ee, yazmamın kenarlarını oyamı hazırlamak için ikişer zincir çekerek tığladım. Tığlama ile ilgili detaylarımı daha önce YouTube'da paylaşmıştım. YouTube'da Oya Hanım bin doksan sekiz yazdığınızda siz de o videoyu bulup izleyebilirsiniz. Ee, yazmamın kenarlarını tığladığım ipim Altın Başak marka üç numara yeşil ip. Ee, yazmamın içerisindeki renklere göre iplerimi ayarladım. Hemen onları göstereyim. Altın Başak marka kırk yedi numara turuncu kullanacağım şuradaki ton için. Mavi ipimin hemen numarasına bakalım. Altın Başak iki yüz doksan iki numara ve Altın Başak seksen yedi numara, tam şuradaki mor tonunu tutan bir ipim var. Ee, bugün yirmi iki numara bir tığ kullanarak modelimi yapacağım. Hemen yapalım. Çok güzel bir model, farklı bir model. Özellikle değişik model arayanlar için e, hoş olacak diye düşünüyorum. Hemen başlayalım. Yeşil ipimle çimenimi yapmak için ilmeğimi oluşturuyorum. Yazmanın tığlamasından itibaren gösterdiğim sayılarla, verdiğim sayılarla yaparsanız sizinki de benimkiyle aynı olur arkadaşlar. Şöyle tığlamamı da göstereyim. Geldim, tığ battının altından sık iğne ile ipimi tutturuyorum. En başta buradan bir, iki, üç zincir çektim. Bir sonraki tığ battının altına bir, iki, üç tane zincir çektim. Bir sonraki tığ battının altına. Ben bu şekilde modelimi e, çiçek yuvaları arasında on tane bu minik çimenden yaparak devam ettireceğim. Siz aralık sayısını, boşluk sayısını dilediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Bu şekilde yaptım. Şimdi yuvamızı yapalım. İki defa doluyorum tığımın üstüne ipimi. Bir tane boşluk bıraktım. İkinciden giriyorum tığ battıdan. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. Şöyle göstereyim. Üstüne bir tane zincir çekiyorum. Bir defa doladım. Hepsini çıkıyorum. Bir defa doladım. İkişer ikişer çıkıyorum. Bir defa doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıkıyorum. İki defa doladım. İkişer, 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 üç kere de çıktım. Yine iki defa doladım. Yine aynı. Yine iki defa doladım. Yine aynı. Böylece toplamda yedi tane yapmış olduk. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Buradan arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Geri döndüm. Son yaptığım trabzanımın önünden kirpiğimi düğümledim. Yanına ikinciyi yapıyorum. Yanına üçüncü sık iğnem. Yanına dört, yanına beş, altı, yedi tane trabzanımın üzerine yaptım. Sekizinciyi yuvadan yapıyorum. Şöyle oldu.
Buradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört zincir çektim. Döndüm tekrar kendi yuvasına. Burada en son alttaki büyük trabzanı tutturduğum tığ battının altından bir tane daha sık iğne yapıyorum. Böylece çok muntazam bir görüntü oluşuyor. Şimdi bir, iki, üç zincir çektim bir sonrakine. Bir tane boşluk oluşturdum çimen. bir, iki, üç zincir çektim bir sonrakine. bir, iki, üç zincir çektim bir sonrakine. Bu şekilde üç tane yaptıktan sonra şöyle göstereyim. Yine iki defa doluyorum. Yine bir tane tığ battıda boşluk bıraktım. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. Üstüne bir tane zincirimi çektim. Şimdi burada hemen yaprak yapmayacağız. Şu kısmın karşısını yapacağız. Bunun için yedi tane zincir çekmem gerekiyor. Bir tane çekmiştim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ters tarafa döndüm. Şurada yaptığım zincirden giriyorum. Bu şekilde. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Aynen şurada yaptığım sık iğnemden tekrar buradaki yuvayı oluşturdum. Şimdi yine yedi zincir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir. Yine geldim şuradaki trabzanımın önünden düğümledim. Şu şekilde hazırlanmış oldu. Burada bir tane zincir çekiyorum. Şimdi yaprağımın karşısını yapacağım. Bir defa doladım. Hepsini birden çıkıyorum. Bir defa doladım. İkişer ikişer. Bir defa doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. İki defa doladım. İkişer, ikişer, ikişer. İki defa doladım. Yine aynı şekilde. Yine iki defa doluyorum. Yine aynı. Burada en son bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri dönüyorum. Yaptığım trabzanın önünden kirpiğimi düğümledim. İkinciyi yapıyorum. Üçüncüyü yapıyorum. Dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci. Ve trabzanın önünden de girdim. Sekizinciyi yaptım. Burada alttaki en son kullandığım tığ battıdan da bir defa giriyorum. Böylece yuvamız kurulmuş oldu. Şimdi bir, iki, üç zincirle bir sonraki tığ battıya. Yine bir, iki, üç zincirle yine bir sonraki tığ battıya. Bu şekilde devam ediyorum. on tane böyle boşluk yaptıktan sonra bu çiçek yuvasından bir tane daha yapacağım. Şimdi ben bir tane daha yanına çiçek yuvası hazırlayayım. Daha sonra üst kısmını beraber hazırlayalım. Hem sıklığını anlamış oluruz hem de iki tane iki renkle göstermiş oluruz. Hızlı bir şekilde bir tane daha yuva yapacağım ve sonrasında beraber devam edelim.
Ben çimenime bir tane daha çiçek yuvası ekledim arkadaşlar. Şimdi üst kısmının yapılışıyla devam edelim. Ben bu sıklıkla yapıyorum. Araları boş olduğu için birazcık yakın olsa daha iyi olur diye düşündüm. Siz arasını dilediğiniz şekilde açabilirsiniz. Hemen başlayalım. Şöyle turuncu ipimle başlayacağım. Buradan verdiğim sayılarla giderseniz aynısı olur. Hiçbir sorun yaşamadan modeli tamamlarsınız. Önce ilmeğimi oluşturuyorum turuncu ipimle. Şöyle biraz yakınlaştıralım. Geldik şöyle yuvadan, çiçek yuvasından. Şurada beş zincir çekerek minik bir yuva bırakmıştık. Bu yuvadan sık iğne ile giriyorum önce. Buradan üstüne bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çektim. Geri döndüm. Kendi yuvasına. Yine aynı şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çektim. Yine kendi yuvasına döndüm. iki tane oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir. Yine sık iğne ile yuvaya tutturuyorum. Üçüncü oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir. Dördüncü. altı tane yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir. Yine döndüm. Şu anda beş tane oldu. Altıncıyı biraz farklı yapıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört zincir çektim. iki defa doladım. Yuvaya geldim. Şöyle ikişer, ikişer, ikişer yaptım. Trabzan aslında ama zincirin karşı tarafı gibi görünüyor bittiği zaman. Bunu bu şekilde tamamladıktan sonra şuradaki yaprağımın ucundan sık iğne ile tutturuyorum. Bu şekilde oluyor. Bunu tutturduktan sonra şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Bu beş tane zincirimle ters yönlü dönüyorum modelimin. Şuradaki hemen ilk kirpikten sık iğne ile tutturuyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yine bir sonrakinden. Yine bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Bir sonrakinden. Yine beş zincir sıradaki bir, iki, üç, dört, beş zincirle Sıradakinden girdim. Burada bir tane üstüne zincir çekiyorum ve şuradaki yaprağımın ucundan da sık iğne ile burayı sabitlemiş oluyorum. Şöyle oldu, şu an arka yüzdeyiz. Şimdi üstüne bir zincir çekelim. Modelimizin ön yüzünü dönelim. Görüntü bu şekilde. Buradan üst kısmın süslemesine başlayalım. Önce şuradaki beş zincirimin altından sık iğne ile giriyorum. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane zincir çektim. Tığımdan kalan ilmeği birinci ilmek olarak düşünüyorum. Zincirimin altından girdim, içinden geçtim ikinci. Altından girdim, içinden geçtim üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci ilmek, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz tane dolduruyorum. Şöyle oldu tığımda. Şimdi bunun hepsini birden içinden geçiyorum. Düğümlüyorum ve yine beş zincirimden sık iğne ile tutturuyorum. Hatta yanına bir tane daha sık iğne yapalım. İki tane sık iğne yaptık beş zincirimize kendi yuvasındaki. Sonra bir sonrakine yine sık iğne ile girdik. Bu ikinci sık iğne biraz daha tek tek durmasını, üst üste binmemesini sağlayacak. Yine burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki zincir çektim. on iki zincirimin altından geçtim. İlmeğimi oluşturdum. iki oldu, on dokuz olacak. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz. on dokuz tane yapınca yine hepsini birden topluyorum, düğümlüyorum ve yine kendi yuvasına birinci sık iğne ile tutturuyorum. Yanına bir tane daha sık iğne yapıyorum. Şöyle üst üste binmeyen bir görüntüsü oluyor. Şimdi üç tane daha yapacağım ama anlattık aynı tekrarla. Ee, bunları yapıp en son nasıl bitiriyorum onu göstermek istiyorum size.
Son fıstığı tutturduktan sonra şurada yaprağın ucuna tuttururken turuncu ipimle bir sık iğne yapmıştım. Birinci sık iğneyi burada tutturdum. İki tane yapıyordum. İkinciyi bu sefer böyle buradan geçerek yapıyorum. Üstüne de sıkıca zincirimi çektim. Ve burada ipimi keseceğim. Hemen diğer çiçeğimi de tamamlayayım ben. Ve ütüleyip göstereceğim size. Ben modelimin diğer çiçeğini de tamamladım arkadaşlar. Bittiği zaman bu şekilde görünüyor. Şimdiden yapacak olanlara kolaylıklar dileyelim. Yakın plan fotoğraf isteyenler için Instagram'da Oya Hanım sayfamda yakın plan fotoğrafları paylaşıyorum. Oradan bakabilirsiniz. Ee, şimdiden herkesin ellerine sağlık. Dediğim sayılarla yaparsanız aynısı olur. Videomu beğenirseniz, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdiden herkese kolaylıklar diliyorum.